Herkese merhabalar, bir marketinin, aktörün katkını hep birlikte inceleyelim. İlk olarak 8 parça oluşan siyah beyaz renklerdeki para setiyle başlayalım. Setin fiyatı 70 TL. Kale döküm gözleme tavalarının fiyatları 90 TL. 6 parça oluşan şık görünüşe sahip melamin sosluğun fiyatı 24.90 Hisar Optima'dan Sarıyer Çelik Çaycanlı takımının fiyatı 120 TL. Gerçekten harika ürünler var. Tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz. 13 parça oluşan Çin'i desenli renkli çay setinin fiyatı 40 TL. Farklı desen seçenekleriyle 6 parça oluşan Karma Pasta takımının fiyatı 80 TL. 4 parça oluşan Şeker Kapları setinin fiyatı 60 TL. Baton kek kalıbının fiyatı 37.50. Gülsan marka cm evbatındaki mega boydaki tencerenin fiyatı 169 TL. Nehir marka 5 parça oluşan kepçe kevgir takımının fiyatı 70 TL. Metal ceviz ve fındık kıracağının fiyatı ise 12.50. Siz arayacağımız lütfen videoyu beğenerek destek olmayı unutmayın. 6 parça oluşan Paşa Bahçe marka ince belli çay bardaklarının fiyatları 12.50. 28 santim ebatındaki döküm granit kara şeklindeki ızgara tavanın fiyatı 90 TL. 500 milim kapasiteli farklı renk seçenekleriyle iki parça oluşan şişelerin fiyatı 42.50. İki parça oluşan bölmeli saklama kaplarının fiyatı 49.90. 2 litre kapasiteli çift katlı çelik termosun fiyatı 90 TL. Plastik konser ve kavanoz hunisinin fiyatı 10 TL. Şarjlı otomatik olarak kullanılabileceğiniz damacana su pompasının fiyatı 70 TL. Oturma minderinin fiyatı ise 40 TL. Gerçekten harika ürünler var. Video içerisindeki tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz. 100 x 200 cm ebatındaki Stor Zebra perdenin fiyatı 75 TL. ABS küçük boydaki valizin fiyatı 100 TL. ABS orta boydaki valizin fiyatı ise 110 TL. Katlanabilen kamp plaj ve balıkçı sandalyesinin fiyatı 60 TL. Mermer desenli mutfak tezgah üstü yapışkan folyonun fiyatı 60 TL. Çok fonksiyonlu nereden biri olan yumurta zamanlayıcının fiyatı 10 TL. 4 parça oluşan pembe çizgili baskılı hur setinin fiyatı 49.90. Işık sensörlü termometreli dijital masa saatinin fiyatı 40 TL. 3 parçadan oluşan kaşık spatula maşı setinin fiyatı 22.50. 650 watt çeşme gücüne sahip Fakir marka elektrikli süpürgenin fiyatı 199 TL. Dijital banyo halısı ve klozet takımının fiyatı 60 TL. 4 parça oluşan dekoratif silikonlu klan iç yastıkların fiyatı 44.90. Paslanmaz çelikten sarımsak izici aletin fiyatı 10 TL. Sürbise sürmene bıçağının fiyatı 15 TL. Akıllı sır çantasının fiyatı 100 TL. Kedi köpek kovucu aletin fiyatı 55 TL. Pilille çalışan mini boydaki mikserin fiyatı 15 TL. Termo kırmızı renkteki piknik çantasının fiyatı 65 TL. Telefon tutucu prizin fiyatı 5 TL. 100x120 santim evlatındaki kaymaz taban özelliğine sahip yoğunluğun fiyatı 35 TL. Farklı renk seçenekleriyle banyo havlusu takımının fiyatı 25 TL. Çok fonksiyonlu soğan sebze dilimleyici aletin fiyatı 75 TL. 3 katlı sızdırma özelliğine sahip yemek termosunun fiyatı 40 TL. 100x130 santim evlatındaki vakumlu hurcun fiyatı 20 TL. Buharda sebze pişirme haşlama aparatının fiyatı 20 TL. 50 x 85 cm genişliğe sahip Sofi havlu setinin fiyatı 35 TL. 12 parçalı oluşan ahşap görünümlü plastik askıların fiyatları 27.50 TL. Farklı renk seçenekleriyle %100 pamuktan 4 parça oluşan borno setinin fiyatı 120 TL. 5 parça oluşan çaydanlık içi süzgeç fiyatı 4.90 çok kullanışlı ürünlerden biri olan salça makinesi FCP'nin fiyatı 100 TL. Farklı renk seçenekleriyle banyo havlu takımlarının fiyatları 25 TL. Bölmeli beslenme kutusunun fiyatı ise 39.90 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. 3 parçanın oluşan 16-18-20 cm ebatındaki tava setinin fiyatı 50 TL granit sık dilimli kek kalıbının fiyatı 60 TL. Singer marka el dikiş makinesinin fiyatı 50 TL. Silikon yanmaz yapışmaz fırın eldiveninin fiyatı 26.50. Pratik dolma biber kaba koyacağının fiyatı 7.50. 18 parçanın oluşan meşrubat ve kahve yanı bardak takımının fiyatı 80 TL. Metal tutacaklı lüks bambu kesme tahtasının fiyatı 20 TL. Paslanmaz çelikten sarımsak ezici aletin fiyatı 15.90. Emaye közmatik közleme tavasının fiyatı 17.50. 25 santim ebatındaki farklı renk seçenekleriyle spatola çeşitlerinin fiyatları 10 TL. ABS büyük boydaki valizin fiyatı 120 TL. Çok şık görünüşe sahip ahşap kahvaltılık sunum setinin fiyatı 72 TL. 12 litre iç hacimine sahip pedallı krom çöp kovasının fiyatı 60 TL. %100 pamuktan 180x230 cm genişliğe sahip kaymaz koltuk örtüsünün fiyatı 47 TL. Raf altı kağıt havlu askısının fiyatı 17 TL. 100x190 cm genişliğe sahip keten plesi tülün fiyatı 56.90 TL beyaz renkteki çölmek cezvenin fiyatı 50 TL. Sizlerden camız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. 3 parça oluşan cam bambu kapaklı kavanoz setinin fiyatı 42.50. Pudra renkli 160 x 220 cm genişliğe sahip leke tutma özellikteki dersiz masa örtüsünün fiyatı 37 TL. Farklı renk seçenekleriyle 50 x 85 cm genişliğe sahip 4 parça oluşan Softy havlu setinin fiyatı 27.50. Silikon kavanoz ve kapak açacağının fiyatı 23.50. 250 milim kapasiteli 2 parça oluşan cam baharatlıkların fiyatları 12.50. 60 x 100 santimlik genişliğe sahip dijital baskılı kaymaz taban yollukların fiyatları 50 TL. Yumurta pişirme haşlama cihazının fiyatı 60 TL. Ördek çocuk su sebili artı bardak takımının fiyatı 62 TL. Simo markasına ait el mikserinin fiyatı 70 TL. Simo marka elektrikli cezvenin fiyatı 36 TL. Simo marka elektrikli kahve makinesi cezvenin fiyatı ise 37 TL. Öncelikle videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki aktörün videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.